Arkadaşlar bizim 4 aylık emeklerimizin sonu böyle. Çok şey yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Güzel de bir dünya oldu. Buraya hapishane, kale, cami, her şeyi yaptık arkadaşlar. Merhaba demedim. Ben Berat. Haris daha demin video çektim. Onu da izlemeyi unutmayın. Burada asker modu da indirdik arkadaşlar. Bu asker modunu da şimdi tanıtayım gördüğünüz gibi. Zombilere direkt saldırıyor arkadaşlar. Böyle vuruyor. Ama buna gold'la veriyorsunuz şeyleri. Bakın buna nasıl saldırıyor? Tarıyor arkadaşlar. Çok güzel bir asker modu ve biz bunu ülkemizin askerleri olarak kullanıyoruz. Hatta bakın şöyle koyayım. Tarıyor. Yani mermi manyağı yaptılar askeri. Ayşe'yi işte. Burada arkadaşlar benim robotum. Haris'in robotu ve Daris'in robotu var. En güzel Daris'in robotu. Sonra benim, sonra Daris'in oldu. Burada arkadaşlar benim şehrim Beratovgrad diye bir şehir yaptım ben de. Yaptım. Aslında bunlar sonra silindi. Sonra şimdi yine yapma şeyinde kaldım. Harisovgrad da var arkadaşlar. Ama onu da yapmıştık. O silindi. Onu yeniden yapacağız. O bir şekilde silindi ama biz o hatayı düzelttik artık. O silinmeyecek artık. Biz yine yaptığımızda. Burası da, burada da böyle bir şehir vardı arkadaşlar. Çok güzel bir dünya yaptık. Turistik yerlerimiz var diyebilirim. Şehirler ve bir ülke yaptık arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Bu server'ı açmayı planlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir de şu askerlerle nasıl savaşılır onu göstereceğim. Böyle böyle bu askerlerle savaşı biliyorsunuz. Öyle böyle. Bayağı güçlüler arkadaşlar. Bunlardan böyle birkaç tane böyle koyarsak ölür müyüz bilmiyorum. Arkadaşlar böyle bir şeyi veriyor bu askerlerle kapışırken. Askerler kötü askerler ama onları yenebiliriz. Modun linkini vermeyeceğim. Modun linkini vermeyi hiç, hiç düşünmüyorum. Arkadaşlar videonun amına koydum şu anda. Şunları da öldüreyim. Yani arkadaşlar böylelikle zehirli. Evet arkadaşlar zehirlenmem geçti. Burada da onları ilk modu indirdikten sonra denedim. Burada tanklarımız var arkadaşlar. Tank modunu da şeyden Mods for MCP diye bir şeyden bulabilirsiniz arkadaşlar. Hatta şimdiden göstereyim. Ya burada hapishane yaptık. Şey falan yaptık. Güzel bir yer oldu. 4 aylık kuzenlerimle yaptığımız emekler bunlar. Şimdi iki modunda indirme şeyini göster. Arkadaşlar Mods for Minecraft diye bir uygulama var. Buna giriyoruz. Bunu indirin. Arkadaşlar hiçbir ücreti yok. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar ve asker modu için Soldier mod Sağ Soldier modu arkadaşlar. Soldier yazarsanız çıkar. Soldiers yazın. Soldiers. Gördüğünüz gibi Soldiers addon çıkıyor arkadaşlar. Bunu tıklıyorsunuz. Install diyorsunuz. Install şey yaptığınızdan böyle askerler çıkıyor arkadaşlar. Sonra şimdi tank modunu göstereyim. Tank modu da aynı şeyde. Aynı uygulamada. Tank mod yazarsanız çıkar arkadaşlar. Tank yazarsanız çıkar. Ayarda bir sürü tank falan var. Ama hangisi, ama benim indirdiğim tank şu tank arkadaşlar. Bu. Bu arkadaşlar böyle bir tank veriyor sizlere. Bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Burada da indirme şeyleri var. Bunları da indirebilirsiniz isterseniz. Bu patlatıyor sanırım. Bunları da mod tanıtım olarak şey katın. Arkadaşlar verdiğimiz bütün emeklilerin karşılığında bir 15 like istiyorum sizden. 15 like lütfen gelsin. 15 like'ın gelmesini sizlerden çok isterim. Evet arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.